Tamam hocam. Ben bir e, on dakika içinde haber vereyim. on dakika içinde. Tamam hocam.
Askerlerimizin hoşaf ve ekmek ikramı. İyi günler.
Dağıtıyoruz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Amin, sağ olun.
Bakalım.
Al bir ufak bir anlatalım mı neden dağıttığımızı? Tamam. İster misiniz? Biliyor musunuz? Yakışıklı biliyor mu? Tamam. İl Emniyet Müdürümüz Sayın Zafer Aktaş'ın emri ve talimatlarıyla İstanbul Emniyet Müdürlüğü Toplum Destek Polislik Şube Müdürlüğü olarak buradayız. Evet. Bugün biliyorsunuz on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü. Evet. Biz de o gün askerlerimizin menüsü olan hoşaf ve ekmek dağıtıyoruz. Ee, biraz olsun o mücadele ruhunu anlayabilmek evet. için, ne zorluklarla bu vatanı kazandığını anlayabilmek için ee, çok güzel, yakışıklı denk geldi bize. Evet. Merhaba. Buyurun hoşaf ikram edelim size. Evet. İl Emniyet Müdürümüz Sayın Zafer Aktaş'ın emir ve talimatlarıyla İstanbul Emniyet Müdürlüğü Top- Bizler de vatandaşlarımıza bugün askerlerimizin menüsü olan hoşaf ve ekmek dağıtıyoruz. Afiyet olsun diyelim. Ruhları şad olsun tekrar.
Allah rahmet eylesin hepsine, nur içinde yatsınlar. Mekanları cennet olsun. Bu vatanı bırakmışlar bize. Ne diyebilirim ki?
Onlar sayesinde buralardayız.
Onların sayesinde dolaşıyoruz.
Nasıl efendim?
Onlar sayesinde buralardayız. Evet. Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi.
Bilirim, neler söyleyeceksiniz?
Mart Çanakkale şehitlerini anma günü. O gün sadece menülerinde bu varmış.
Evet, hoşaf da ikram edelim.
Tadına bak. Biliyor musun peki sen Çanakkale şehitlerini? Okula gidince öğreneceksin inşallah.
Vallahi on sekiz Mart çok önemli bir gün. Ülkemiz, milletimiz için. Dünyaya da meydan okuma günü. Ee, şehitlerimizin ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun. Onların içmeye hoşafı bile yoktu. Açlıkla, yarı toklukla savaşı kazanmışlar. Şükretmemiz lazım bu günlerimize. Biz de aynı düşüncelerle, aynı duygularla herhalde gireriz cepheye, savaşırız. Allah ülkemizi, milletimizi, memleketimizi, başımızdakileri eksik etmesin.
Siz de alın, o günü yad edin.
Bir Fatiha'mızı alırız artık. Allah razı olsun.
Efendim neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Siz de dua ediyorsunuz şehitlerimize. Şehitlerimize bir Fatiha okursan.
Cenab-ı Allah'ıma bu mübarek günlere hayırsın, korusun.
Amin. Allah razı olsun. İnşallah, inşallah.